Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bir Ramazan günlüğü programında daha sizlerle beraberiz. Duamız o ki hayatımız boyunca bizi Cenab-ı Hak her zaman rızasını kazanacağımız işlerde buluştursun ve yolun nihayetinde de o en güzel son olan cennetiyle ve cemaliyle hepimizi müşerref eylesin. Hepimiz Cenab-ı Hak'tan hayırlı bir ölüm istiyoruz. Ama hayırlı bir ölümün de hayırda yaşanmış, hayra adanmış bir ömürden geçtiğini de Cenab-ı Hak bizlere unutturmasın. Yol nasıl yaşanırsa öyle bitecek. Cenab-ı Hak yolumuzu bir ömür boyu istikamet üzere daim eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün hayatının içerisinden ibret alacağımız, kendi hayatlarımıza o hayatın ibretlerinden taşıyacağımız isim Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh. Gelin onun o bereketli hayatından, onun ilme adanmış o güzel hayatından bugün de alacaklarımızı beraberce alalım. Bugün Abdullah İbni Ömer'in hayatından bir pencere açmadan önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İmam Müslim'de geçen bir hadisini aktarmak istiyorum sizlere ki biliyorsunuz Ramazan aynı zamanda Kur'an ayıdır. Kur'an'ı en çok okuduğumuz aylardan bir aydır. Kur'an okumanın nasıl olması gerektiğine dair bu rivayet bize çok şey anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Kur'an okuyan müminin misali turunç gibidir, portakal gibidir. Kokusu güzel, tadı hoştur. Kur'an okumayan müminin misali hurma gibidir. Tadı hoştur fakat kokusu yoktur. Kur'an'ı okuyan facirin yani günahkarın misali reyhan otu gibidir. Kokusu güzeldir fakat tadı acıdır. Kur'an okumayan facirin misali Ebu Cehil karpuzu gibidir. Tadı acıdır, kokusu da yoktur. En güzeli hangisiydi? Kur'an okuyan mümin öyle bir güzel ki hem tadı güzel hem kokusu güzel. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'ı hem okuyan hem de okuduklarını anlayıp hayatına taşıyanlardan eylesin ki hem tadımız güzel olsun hem kokumuz güzel olsun. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'ın o büyük talebelerinden, ilk talebelerinden biridir Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'de Suffe ashabının içerisinde Efendimiz Aleyhisselam'ın kurmuş olduğu o ilk üniversitenin talebelerinden biridir. Bakın onun ilim yolculuğunda çok enteresan bir nükte vardır, hatıra vardır. Bugün o hatırayı özellikle ilim peşinde koşan, ilim taliplisi olan kardeşlerimle özellikle paylaşmak isterim ki bu işin nasıl bedeller istediğini, kolay olmadığını, bu işte dirsek çürütmek gerektiğini, emek vermek gerektiğini, bedel ödemek gerektiğini yeniden beraberce hatırlamış olalım. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh henüz 10 yaşındayken babası Hazreti Ömer'le birlikte Medine'ye hicret eder. Medine'ye geldiklerinde Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz Mescid-i Nebevi'yi inşa ediyordur. Ve Suffe Mektebi'ni de o mescidin yanına yapacaktır. O günlerde Abdullah İbni Ömer'in annesi de vefat etmiştir. Abdullah İbni Ömer artık evine gitmeden Suffe Mektebi'nin bir talebesi olmuştur. O günlere ait kendisinin bir anlattığı hatırayı biz kitaplarımızda şöyle okuyoruz. Altını özellikle çizdiğim şu cümleyi sizlerin nazarlarına vermek istiyorum. Medine'ye hicret ettikten sonra evime hiç gitmedim. Ne zaman evimizin önünden geçsem gözlerimi kapatır, evimizi görmek istemezdim. Neden? Çünkü eğer evimizi görür de ona özlem duyarsam mescidi terk ederim korkusu ile bunu yapardım. Böyle bir şey kıymetli kardeşlerim, evinizin yanından geçeceksiniz ve evinizin hasreti sizi ilim öğrenmekten alıkoyacak diye gözlerinizi kapatacaksınız. Onun için rahatına düşkün bir insanın, sürekli mesai hesabı yapan bir insanın İslam davasının peşinden koşmasını bekleyemeyiz. İslam bedel ödemeye hazır, dert çekmeye hazır adamların omzunda ancak yükselir. Hem yükselir hem de o adamları yükseltir. Cenab-ı Hak bizleri İslam'ın sadece ganimetlerine değil, aynı zamanda bedellerine de, dertlerine de talip olanlardan eylesin. Allah'a emanet olunuz.